Eve selam.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi çalışmalar.
Alo. Benim. Merhaba. İşler o kadar yoğun ki fark etmiyor insan. Olur tabii. Teşekkür ederim. Mehmet'le birlikte geliriz. Hoşça kal. Karım bu akşam beni yemeğe bekliyor. Gelirim dedim.
Hoş geldiniz.
Ne haber?
Ne olsun?
Babacığım.
Hoppa! Bu da İpek kız işte.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Enginar?
Evet, enginar da alacağım. Sırf açgözlülüğümden.
Ben enginar yemeyeceğim.
Bezelyesinden vereyim sana. Hı? Sen seversin. Hayır kızım.
Tatlı için sabırsızlanıyoruz.
Bu kızdaki tatlı sevgisi inanılmaz.
Rakı koyuyorum.
Bir yudum daha içilir ha? Sen de ister misin canım?
Başarılarınıza.
Bir dakika ya.
Bir dakika, bir dakika.
Şerefe. Yazı yazmayı sevmiyorum baba. Öğretmenim de hep çirkin olmuş diyor. Kendi yazısı daha çirkin.
Resimle aran nasıl İpek?
Resimle çok iyi.
Işık ablanın resmini yapsana.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Babasının aşkından ressam olacak bu kız.
Baba aşkı.
Sen de çok düşkün müydün babana?
Düşkün mü? Bir tuhaftık biz. Çok güzel. İnşallah anahtarımı unutmamışımdır.
Baksana, geç oldu. Burada kalabilirsin.
Kal tabii.
Buldum.
Mehmetciğim ışığı bırakıver.
Ben yalnız gidebilirim. Ben her saatte her yere yalnız gidebilirim.
Arabana kadar götüreyim seni. Üzülme sevgilim. Üzülme ne olur. Buna dayanamam.
Sen misin? Evet. Bilmem ki. Peki. Olur. Hoşça kal.
Çok bunaldım. Bir tatile çıksam diyorum. Gürkan konuşsana. Bir şeyler söylesene. Bana kızsana, hesap sorsana.
Yorgunsun biliyorum. Gidip yat hadi.
Gürkan! Ben gidiyorum.
Gecenin bu saatinde nereye gideceksin?
Ufacık bir tepki göster bir adam. Hala beni süsleyip püsleyip koluna takıp gezdiriyorsun. Ben senin süs köpeğin miyim ha? Ne anlamın var senin için? Söylesene neyim?
Canım. Sinirlerin bozuk senin. Şu işlerimi yoluna koyayım hele, birlikte gideriz. Avrupa'ya gideriz.
Beni çağırtmışsınız.
Biliyorsun seni severim. İşinde de başarılısın. Her neyse sözü uzatmayalım. Şu Mehmet'le ilişkinizi bilmeyen kalmadı.
Kimseden saklamıyoruz ki.
İkiniz de evlisiniz, eşleriniz duyarsa.
Herkesin yaptığı duyulabilir. İşin tuhafı eşlerimiz durumu biliyor.
Modern ilişkiler. Neyse bu eşlerinizin bileceği iş. Ama burası bir iş yeri. Bir kuralı, bir usulü var.
Bu işin usulü ne Faruk Bey? Sinsilik, yalancılık. Bir de doğru seçim yapmak değil mi? Anlıyorum. İyi günler.
Tamam. Tabii canım, unutur muyum? İstediğim parfümü aldım. Nina Ricci L'air du Temps. Bak unutmamışım değil mi? Seni nasıl görebilirim? Seni gidi seni.
Kiminle konuşuyorsun?
Gülay. Tatildeki profesörün kızı. Tamam canım. Ben sonra seni ararım.
Hangi parfümü kullanıyormuş çok merak ettim.
Işık yapma. Yeryüzünde kıskanmaya hakkı olmayan tek kadın sensin herhalde.
Ben hiç olmazsa dürüstüm. Senin gibi sinsi değilim. Artık seni sevmiyorum Gürkan. Ayrılmak istiyorum.
Nereye gidersin, ne yaparsın hiç düşündün mü? Yaşadığını aşk sanıyorsun. Kendine gel kızım. Kalıcı olan bizim ilişkimiz. Biz evliyiz. Bir yuva burası.
Bir yuva? Burası mı bir yuva?
Ah!
Evden de çıktım, işten de çıktım. Affedersin. Gel. Gel içeri hadi. Üzülme. Hadi iç şunu. Bu insanlar böyle. Hem yaşamazlar, hem yaşatmazlar. Bütün güzel şeyleri yok etmeye çalışırlar. Kadınız biz. Güçsüz olmalıyız, ezik olmalıyız. Onlara uymalıyız. Uymazsak kırarlar, döverler. Üzülme. Her şey düzelecek. Hadi uyu artık. Sabah her şey çok güzel olacak.
Allah'a ısmarladık baba. Hoşça kal.
Güle güle canım.
Anne söylesene, Işık abla gitmeyecek değil mi?
Hayır kızım. Hadi güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Çay isteyen?
Ben koyayım.
Hayır koyamazsın. Misafirliğin henüz bitmedi.
Ne yapıyoruz biz Mehmet?
Yaşamaya çalışıyoruz.
Bizde bir manyaklık var herhalde.
O kesin. Var tabii. Biz manyak mıyız?
Bilmem. Ben ilk defa yaşıyorum böyle bir şey.
Ben de.
Ben de.
Seni gerçekten çok sevdim biliyor musun? Ama Mehmet'i de çok seviyorum.
Ben de.
Peki ne yapacaksınız?
Hiçbir şey tasarlamadık ki. Oldu işte. Bilmiyorum.
Sevilcim, böyle konuşarak niye çözebiliriz ki?
Biz haftalardır konuşuyoruz Mehmet. Şimdi bir aradayız, konuşmayalım mı yani?
Konuşalım tabii.
Alo, buyurun. Bir dakika. Kocan galiba.
Alo. Evet buradayım. O da burada. Ne istiyorsun Gürkan? Otursanıza lütfen. Evet biz buradayız Gürkan. İstersen sen de gel. Ne yapabiliriz ki, konuşuyoruz. Belki sen de konuşursun. Sen bilirsin. Hadi güle güle. İncelik, kibarlık, ne sahte şeyler. Ne kolay bitiveriyor. Her şey. Kolayca. Seni çok üzdüm değil mi?
O kadar güzelsin ki.
Her şey ne kadar da zor.
Gelsene.
Her şeyi karmakarışık etmede üslubu yok benim.
Konuşarak bir şeyi çözmeye imkan yok sahiden de.